Değerli yarışseverler, İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda sezonun 17. yarış gününde ayın 17'sinde Cuma günü 9 koşulu bir program ekranlara gelecek. Birinci koşu saat 17.15'te başlayacak. Birinci altılı ganyan start alacak bu yarışla birlikte. Dördüncü koşu saat 19'da start alacak ve ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağı olacak. Şimdi idman pisti programımızı ekranlarınıza getiriyoruz. Birinci koşuda 1 numaralı Atlıkan Mustafa Gündüzeli ile çalıştı. 16 Temmuz'daki sprintinde 400'ünü 27.80, 200'ünü 13.80 yaptı. 3 numaralı Efesli Halil iç pistte çalıştı. Bu safkan İbrahim Eser'le 12 Temmuz'da galop gerçekleştirdi. Birini 1.12.30, 400'ünü de 31.00 yaptı. 4 numaralı Havza Aslanı Sedat Dikmen'le 12 Temmuz'da galop gerçekleştirdi. Binini 1.09.00, 400'ünü de 27.70 yaptı. İç pistte çalıştı. 5 numaralı Kral Çeko ekranlara yansıyan isim iç pistte Batuhan Keresteci ile 15 Temmuz'da galop yaptı. 600'ünü 41.50, 400'ünü de 27.50 yaptı. 6 numaralı 3 Kardeşler sentetik pistte Hacı Altunbaş'la 15 Temmuz'da galop gerçekleştirdi. 641.70, 400'ü de 26.60 oldu. 7 numaralı Winterfell iç pistte Gökmen Gökçe ile 15 Temmuz'da çalıştı. 600'ünü 40.70, 400'ünü de 26.70 yaptı. İkinci koşuda 3 numaralı Oğlum Eren ekranlarda iç pistte Engin Karataş'ta 16 Temmuz'da sprint yaptı. 400'ünü 25.30, 200'ünü 11.80 ile tamamladı. 4 numaralı Derin Diyar o da iç pistte çalıştı. 600'ünü 38.70, 400'ünü 25.50, 200'ünü de 12.80 ile geçti. 5 numaralı Ferhan iç pistte Recep Güneli ile 15 Temmuz'da sprint gerçekleştirdi. 400'ünü 23.60 ile tamamladı.
6 numaralı Ray sentetik pistte Ramazan Arslan'la 16 Temmuz'da sprint yaptı. 636.30, 423.80, 211.60 oldu. 7 numaralı The Black Stallion iç pistte Yunus Yalvan'la 16 Temmuz'da sprint yaptı. 636.50, 423.50, 211.60 oldu. 8 numaralı Lion of Babylon iç pistte Gökmen Gökçe ile 16 Temmuz'da sprint yaptı. 424.30, 200'ünde 12.00 ile tamamladı. 10 numaralı Long Star sentetik pistte İbrahim Sefa Söğüt'le 15 Temmuz'da galop gerçekleştirdi. 1000'ini 1.03.80, 400'ünde 25.00 ile tamamladı. 11 numaralı Lex Talionis iç pistte Mustafa Gündüzeli ile 15 Temmuz'da çalıştı. 639.50, 425.00 oldu. Üçüncü koşuda 1 numaralı Fırat Ateşi ekranlarda Ankara'da çalıştı. Bu safkan 14 Temmuz'da 851.30, 400'ünü de 25.20 ile tamamladı. 3 numaralı Göğe Bakan sentetik pistte Güven Gökçe ile çalıştı. 15 Temmuz'daki işinde 1000'ini 1.02.30, 400'ünü 24.50 ile tamamladı. 5 numaralı Ginger Snap iç pistte 15 Temmuz'da sprint yaptı. 400'ünü 24.20 ile tamamladı. 6 numaralı Volimte iç pistte 14 Temmuz'da galop gerçekleştirdi. 849.20, 424.00 oldu. Dördüncü koşuda 1 numaralı Molto Bene ekranlara geliyor. Dıştaki safkan 15 Temmuz'da 849.00'lık, 400'ünü de 23.80'lik bir çalışma gerçekleştirdi. 3 numaralı Ananiyaşvili iç pistte Sedat Çiftçi ile 15 Temmuz'da galop yaptı. 849.60, 400'ünü de 24.60 ile tamamladı. 4 numaralı Boomerang Ankara'da çalıştı 15 Temmuz'da bu safkan Ayhan Polat'la ekranlarda 851.00, 425.00 oldu.
6 numaralı Casalina iç pistte Mehmet Kaya ile çalıştı apranti ile 13 Temmuz'da 848.70 423.20 oldu. 7 numaralı Miss Eleni Ankara'da 14 Temmuz'da çalıştı. 853.80 426.60 oldu. 8 numaralı Mystic Green iç pistte 13 Temmuz'da galop gerçekleştirdi. 1000'i 1.03.20, 400'ünü de 25.40'la tamamladı. 10 numaralı Kind of Blue sentetik pistte çalıştı. 15 Temmuz'da sprint yaptı. 400'ünü 24.00'la tamamladı. 11 numaralı Lucky Fish iç pistte Serdar Yılmaz'la 16 Temmuz'da sprint yaptı. 213.80 oldu. 5. koşuda 1 numaralı Gökçe Hatun ekranlarda iç pistte 13 Temmuz'da çalıştı. 857.40, 429.00 oldu. 2 numaralı Arslan Dikeni Ankara'da çalıştı. 15 Temmuz'da sprint yaptı. 400'ünü 27.50 ile tamamladı. Mahsun Turan'la ekranlarda Kırsafkan. 6 numaralı Tek Kurşun iç pistte 15 Temmuz'da çalıştı. 600'ünü 44.70, 400'ünü de 28.70 ile tamamladı. Ufuk Bilik'le ekranlarda Tek Kurşun. 7 numaralı Hanım Hanım 16 Temmuz'da iç pistte kenter yaptı. 8 numaralı Altın Suyu sentetik pistte 15 Temmuz'da Hayri Gönültaş'la kenter yaptı. 10 numaralı Su Melek ekranlarda 12 Temmuz'da galop gerçekleştirdi. 856.50, 400'ü de 28.00 oldu bu safkanın. 11 numaralı Cam Göz iç pistte 16 Temmuz'da sprint yaptı. 644.80, 428.30, 200'ü ise 13.80 oldu. 12 numaralı Ardan Uçlu Ramazan Karabulut'la sentetik pistte 13 Temmuz'da çalıştı. 855.40, 426.60 oldu.
6. koşuda 1 numaralı Ağrı Kasırgası ekranlarda 15 Temmuz'da galop gerçekleştirdi bu safkan. 600'ünü 41.80 ile 400'ünü de 25.50 ile tamamladı. 3 numaralı Cibohan iç pistte Fatih Kılıç'la 15 Temmuz'da çalıştı. 850.00, 423.80 oldu. 4 numaralı Serbülent sentetik pistte Kaan Sarı ile çalıştı 15 Temmuz'da 600'ünü 38.00'lık, 400'ünü de 23.70'lik bir iş gerçekleştirdi. 5 numaralı Teknik iç pistte Ramazan Arslan'la 15 Temmuz'da sprint yaptı. 425.00 oldu. 8 numaralı Never Lose iç pistte Şahin Dursun'la kenter yaptı 16 Temmuz'da. 9 numaralı Timya iç pistte 16 Temmuz'da sprint yaptı Mehmet Gündüz'le 400'ünü 25.00, 200'ünü 12.50 ile tamamladı. 7. koşuda 1 numaralı Al Bilgin ekranlara gelen safkan dıştaki safkan 600'ünü 41.80, 400'ünü 25.80, 200'ünü de 12.70'lik bir sprint yaptı. Akın Coşkan'la çalıştı. 3 numaralı Bayçi ile ekranlara geldi. İçteki safkan 16 Temmuz'da sprint yaptı. 641.80, 425.80, 212.70 oldu. 4 numaralı Inarus Kaan Sarı ile 11 Temmuz'da galop gerçekleştirdi. İç pistte 1000'ini 1.11.20, 400'ünü 28.30'la geçti. 5 numaralı Javelin Hacı Altunbaş'ta iç pistte 16 Temmuz'da sprint yaptı. 214.60 oldu 5 numaralı Javelin'in. 7 numaralı Olgun Alp sentetik pistte Akif Yılmaz'la ona 16 Temmuz'da sprint yaptı. 427.60, 213.30 oldu. 8. koşuda 1 numaralı Kurtaralo ekranlara geldi. 16 Temmuz'da sprint yaptı iç pistte 400'ünü 25.00'la, 200'ünü de 12.00'la tamamladı. 3 numaralı Hasafet Ankara'da 15 Temmuz'da sprint yaptı. 400'ünü 22.90'la tamamladı.
4 numaralı Şarpa Mehmet Çelik'le Ankara'da 15 Temmuz'da galop gerçekleştirdi. 600'ünü 38.20, 400'ünü de 24.80 ile tamamladı. 6 numaralı Klaus ekranlara geldi. Sentetik pistte Hacı Altunbaş'ta 15 Temmuz'da çalıştı. 636.50, 423.70 oldu. 7 numaralı Long Runner dıştaki safkan içte Lions Rose vardı. 1200'ünü 1.14.30, 1000'ini 1.01.80, 400'ünü de 23.60 ile tamamladı. 8 numaralı Scott Leo Ankara'da 15 Temmuz'da Barış Vatansever'le çalıştı. 600'ünü 37.80, 400'ünü de 24.70 ile tamamladı. 9. koşuda 1 numaralı Arifço ekranlarda sentetik pistte Ali Arslan'la 15 Temmuz'da çalıştı. 640.50, 400'ü de 26.50 oldu. 2 numaralı Rodriguez sentetik pistte 16 Temmuz'da Yavuz Alan'la kenter yaptı. 3 numaralı Mengü Alp iç pistte çalıştı 16 Temmuz'da 400'ünü 27.20, 200'ünü de 13.00 yaptı. 4 numaralı Kimse Geçmez 15 Temmuz'da Murat Aktay'la sprint yaptı. 427.20 oldu. 5 numaralı Doğan Alp Sermet Altındağ'la sentetik pistte 16 Temmuz'da sprint yaptı. 425.80, 212.80 oldu. 8 numaralı Pistol Star iç pistte Ali Arslan'la 15 Temmuz'da galop gerçekleştirdi. 642.30, 400'ü de 28.30 oldu. 11 numaralı Yurthan iç pistte Akın Coşkan'la 16 Temmuz'da sprint yaptı. 426.40, 200'ünü de 13.00 ile tamamladı bu işinde. 13 numaralı Turbo Şahı sentetik pistte Bahattin Akbulut'la 14 Temmuz'da çalıştı. 1200'ü 1.27.00, 1000'i 1.13.30, 400'ü de 31.60 oldu. Değerli yarışseverler, İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda sezonun 17. yarış gününde 9 koşulu bir program ekranlara gelecek. İdman Pisti programımızı izlediniz. Bol şanslar dileriz.